Babam ölecek mi? Bana ait olmayan bir sırrı yüklendim. O kadar büyük bir şey ki onunla konuşan bir şey daha önce ne oldu mu? Benim gibi çok Sen ölmeyeceksin. Gülce seni kurtaracak. Mutlu hiç yok muydu? Neden bize ayrılık doğruydu? Niye böyle bir şey Dedin ki... Çıkmıyor beyimden sözlerin nefreti. Yüce! Ben, gitmiyor gözümden. Rüzgar! Çıkmıyor. Eğer dürüst olmazsan geceyi kaybedeceksin. Gitmiyor içimde. dönence yeni bölümüyle salı akşamı Kanal D'de